Amasya, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde yer alan tarihi ve kültürel öneme sahip bir şehirdir. Anadolu'nun eski yerleşim alanlarından biridir. Hititlerden başlayarak çeşitli uygarlıkların merkezi olmuştur. Antik dönem, Amasya'nın tarihi antik dönemlere kadar uzanmaktadır. Hititler, Frigyalılar, Persler, Romalılar ve Bizanslılar gibi birçok medeniyet Amasya bölgesine hakim olmuştur. Pontus Krallığı, milattan önce dördüncü yüzyılın sonlarına doğru Mitridates'in liderliğinde Pontus Krallığı'nın başkenti olarak önem kazanmıştır. altı Mitridates, tarihi bir karakter olarak bilinir ve Roma Cumhuriyeti ile çeşitli çatışmalara girmiştir. Osmanlı dönemi, Amasya, Osmanlı İmparatorluğu'nun fethi sırasında Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Osmanlı döneminde şehir kültürel ve ticaret merkezi olarak büyümüş, birçok tarihi eser inşa edilmiştir. Mimari ve kültürel zenginlik, Amasya, tarihi evleri, Amasya Kalesi, Ferhat ile Şirin'in efsanesinin geçtiği Perşembe Yarası Vadisi ve şehir boyunca uzanan tarihi kemerli taş köprüleri gibi önemli mimari eserlere ev sahipliği yapmaktadır. Strabon'un doğduğu yer, antik dönemde yaşamış ünlü coğrafyacı Strabon, milattan önce altmış üç milattan sonra yirmi dört tarihleri arasında Amasya'da doğmuştur. Amasya Müzesi, şehirdeki Amasya Müzesi, bölgedeki arkeolojik buluntuları sergileyerek ziyaretçilere tarihi bir yolculuk sunmaktadır. Amasya, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çeken bir şehir olup, birçok turistin ilgisini çeken önemli bir destinasyondur.